Ne oldu Nisoş? Bu ne telaş böyle?
Sana bir sürü şey getirdim.
Neler getirdin acaba yine?
Bugünkü challenge'ımızda bunları açacağız.
İnanmıyorum. Bir sürü Barbie ayakkabısı. En sevdiğim. Ve bornozlu bir Barbie.
Hatırlarsanız arkadaşlar daha önceki videomuzda, burada demin tacı düştü. Daha önceki videomuzda bu Barbie ve bu Barbie, bu LOL'u açmıştık.
Lol.
Barbie gördüm ya kafam gitti. Bu, bu LOL'ü açmıştık ve aynı LOL'ü bulmuştuk. Şimdi farklı bir Barbie açıyoruz. Burada da Barbie'miz yanımıza gelsin arkadaşına destek olsun.
Evet.
Bu arada Ken için de bir kıyafet açıyoruz ama Ken şu anda <laughs> utandığı için utandığı için gelmiyor kameralarımıza, bu yüzden.
Çıplak olduğu için onu gösteremiyoruz. Evet. Evet, utanıyor. Giyindikten sonra gelecek ama bu çok güzel kıyafetlerini giyecek ve gelecek.
Evet. Şöyle yakından göstereyim ben arkadaşlarımıza. Şöyle bir kombin. Şöyle.
Ama benim en beğendiğim tabii ki şuradaki turuncu ayakkabılar. Bunun gerçeğini istiyorum. Kendime alacağım.
Ben, ben, ben. Tabii ki de benim en sevdiğim, tabii ki de çizmeyi sevmeyen Nisan buradaki çizmeleri beğendi.
Sen de değil mi? Evet, o zaman sana da bu kış öyle siyah bir çizme alıyoruz Nisoş. Evet, şimdi önce hangisinden başlıyoruz açmaya? Çok heyecanlıyız.
Bilmiyorum. İlk önce ayakkabıya başlayalım.
Ayakkabıyla mı başlayalım yoksa bebekle mi başlayalım?
Ayakkabı.
Tamam, peki en güzeli en sona saklamak istiyorsun çünkü.
Tabii ki.
Anladım seni.
Bu arada bu çok kolay çünkü bunu birisi açmış.
Evet, birisi maalesef biz oyuncakçıdan aldık ama birisi maalesef paketi açmış.
Anne ayakkabıları ilk defa elliyorum ve aşırı ellerim rahatladı.
Sandaletler çok harika bu arada.
Bu arada çok güzeller ya.
Evet, çok şekerler.
Şu dolgu topuk ayakkabıları hemen şu bebeğimizle deneyelim anne.
Onları hemen sihirle büyütüp kendim giymek istiyorum.
Şuraya düştü.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Siyahlar müthişmiş. Ben vazgeçtim. Evet arkadaşlar, ben vazgeçtim. Ben siyah ayakkabılar istiyorum.
Ben çizmeleri beğendim.
Şöyle sizin göreceğiniz şekilde koyuyorum.
Ben de bundan var. Bu ayakkabılardan arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu beyaz, evet şu beyazlardan var bende aynısından.
Spor ayakkabılardan mı? E, senin kendi ayakkabıların var değil mi böyle?
Evet.
Evet.
Ama gel, ama şeyi de var. Arkadaşlar çok yakıştı.
Müthiş oldu. Hele ki onu şu çizgili kombinle.
Evet var ya, beni aklıma onu sokma anne.
Evet.
Ne olur.
Evet. Kovboy çizmelerimiz de bu şekilde.
Yani onları da dönüm. Anne bak sevdiğime değilmiş arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Gerçek gibi ya. Bunları beğenmedim. Bakın çok şey çünkü.
Ay niye? Onlar da güzel aslında. Spor, yürüyüş için falan.
Ama yine de güzeller bayağı.
Biraz sade olduğu için Nisoş çok beğenmedi tabii.
Ama ben bunu çok tatlı buldum ya.
Bunlar böyle kalabilir. Bu arada ben buna bayıldım.
Benim favorilerim şunlar.
Şöyle göstereyim. Şöyle ayakları.
Evet.
Şöyle.
Turuncu gerçekten.
Baya baya iyi.
Evet.
Lol'ümüze bugün bir şey açmayacağız ama o da bize eşlik etsin diye.
O da bugün Barbie'leri seyretsin.
Evet. Daha önce kendisini seyretmiş.
Evet. Barbie bunun ayağına olmuyor değil mi? Yok, bunların ayağı çok küçükmüş.
Bunların ayağı. Zaten şişko, çok şişko ayakları var.
Evet.
Neyse. Şimdi Ken'in kombinini açacağız. Ken'in
Artık Ken çıplak kalmayacak ve kameraların karşısına geçebilecek. Bu yüzden mutluyuz.
Ken'e kıyafet giydirmek çok güzel olacak. Burada ben bunu açamıyordum.
Ben sana yardımcı olayım mı?
Eh. İyi olur.
Şurasını açayım. Sen gerisini aç.
Tamam.
Dur bir dakika. Şurayı çekeyim ben. Çekemiyorum. Evet. Şimdi açabilirsin.
Şey gibi açık değil bu arkadaşlar. Birden zor oldu.
Yalnız Ken'in sweatshirt'ünü e, Barbie de giyebilir.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel. Kotlarla falan çok güzel uyabilir.
Evet.
Ben sana çıkartıp vereyim mi Nisoş?
Bir dakika şu yanlardan.
Zımbalı mı?
Evet zımbalı galiba.
Bakalım.
O yüzden çıkmadı.
Hmm, evet, çünkü şuradan da açılması lazım.
Bir şey diyeceğim ama Ken'in kıyafetleri buraya bağlamışlar. Nasıl çıkartacağız?
Şöyle açılıyormuş zaten Nisoş. Bak.
Ama Ken'in kıyafetleri buraya bağlı. Makassız açamayız.
Evet, ben şimdi hemen makas getireceğim.
Ay çocuk makası getirsene. Ben de açabileyim.
Tabii. Sen istersen şöyle yakından bir göster önce. Ben de
Arkadaşlar şurası aşırı güzel. Ben de şurayı şimdi yırtacağım. Göstermek için size.
şu makasla ben arkalarından keseyim. Sen istediğin gibi aç ve giydir ondan sonra.
Hayır. Ama ben açmak istiyordum.
Aa yo, şey değilmiş. Makasa gerek yok. Sıkıştırmışlar sadece pantolonunu, şortunu.
Çok güzel ya. Bayıldım.
Evet, artık çıplaklıktan kurtulacak.
Bayıldım.
Çok mutluyuz.
Ben açacağım.
Peki. Ben bekliyorum. Ben ne açacağım Nisan?
Diğer ayakkabıyı sen çıkart.
Çok teşekkür ederim. Bir ayakkabıyı bana açma izni verdiğin için.
Şunu da aç. Ben açamadım.
Ayak. Bunun şuradaki şeyini çıkarttıktan sonra açarsın sen gerisini. Heh, gerisini sen çıkart bakalım.
Şöyle.
Aa, arkadan şeyli, cırt cırtlı.
Ay çok güzel. Bayıldım.
Çok rahat giydireceksin.
Çok rahat giydireceğim evet.
Hemen Ken'e giydir bunları Nisoş.
Seni hemen alalım diyecektim ama ben.
Evet, artık Ken'imiz
Gelebilir. Burada şurada bir düğüm varmış anne makas.
makassız. Dur, ben onu hemen elimle çekerim. Makasa ihtiyaç duymuyorum.
Ama Ken'imiz hala cıvıldık cıvıldık duruyor.
Evet, o yüzden hemen aşağıda şöyle.
Şöyle kapatayım ben.
Evet, giydirelim.
Ben giydirelim.
Tamam.
Burada Ken'e yakışır inşallah. Ken'e yakışır bir şey almışızdır.
Bence yakışır.
Giydirmek çok zor arkadaşlar Ken'in. Elleri kocaman çünkü.
Evet, biraz elleri büyük.
Ken olduğu için herhalde.
Ken'in saçlarını mı kestin sen?
Aa.
Ha, böyle miydi?
Düzelttim sadece uçlarını.
Düzelttim derken biraz kestim demek istiyor yani aslında.
Ya hayır.
<laughs> Değil mi?
Anne çok kötüsün.
Tamam tamam.
Şey yapmadım.
Saçları biraz fönlü gibi geldi bana. Sanki kuaföre gitmiş gibi geldi. Hani sen kuaförlük mü yaptın acaba?
Hayır yıkadım. Saçını yıkadım.
Ha, yıkadın, o yüzden öyle düz ve güzel oldu. Tamam. Yalnız çok yakıştı. Arkadan hemen cırt cırtını kapat bakalım.
Bir şey ben bağlayacağım. Arkadaşlar şu anda size şeyi gösteremiyorum çünkü evet.
Altını giymedi çünkü. Birazdan şortunu giyecek ve
Ken şu anda size, aha, böyle yakıştı yalnız.
ben sana tutayım, hemen giydir. Ve artık sahneye gelmeye hazır.
Bayağı yakış.
Evet, hazır mısınız? Evet, Ken'imiz artık.
Arkadaşlar bir dakika.
Artık kameraların karşısına geçebilir Nisoş.
Bence de. Dur.
Daha fazla bekletmeyelim bence arkadaşlarımızı.
Bence de. Böyle bir yakış
Böyle bir yakışıklılık olabilir mi?
olamaz.
Olamaz.
Ayakkabılarımızı da giyelim.
Botlarını da giydi.
Ken'imizin ilk defa
Safariye hazır. Dağlara çıkabilir. Dağlara, derelere çıkabilir.
ilk, ikinci defa ayakkabı giyiyor kendisi.
Evet, zavallı hep ayakkabısız geziyordu.
Evet.
Aya- ayakları hep üşüyordu. Ama malum önümüz kış, sonbahardayız. Artık ona bir bot almanın zamanı gelmişti.
Yani biz de çizmeler aldık, botlar aldık.
Evet, botlarını giy.
Topuklu gibi görünüyor. Ken'in boyu uzadı herhalde.
Biraz boyu uzadı, o yüzden kameraya gözükmüyor. Şöyle gösterelim. <laughs> Bak, <laughs> yan yatan bir Ken.
Yan yatıyorum bazen.
Evet, seni de şu güzel kızın yanına alalım.
Zaten arkadaşlar şöyle.
Sen de buradan. Evet, zaten arkadaşlar. LOL de arkadaş.
Burada ben bunları giydirmek <laughs> istiyorum artık, çok güzel. Bu ayakkabı yağmuru. Ayakkabımız.
Başka Barbie'lerine giydiririz bunları da.
Evet.
Ama bir ayakkabı kutusu yapalım kendimize Nisan.
Evet. Çok güzeller ya.
Ve ayakkabıları onun içine toplayalım. Çünkü çok çabuk kayboluyorlar.
Şimdi sıra benim aralarında bebekten sonra en çok beğendiğim.
Harika. Bir tanesini kesinlikle ben giydireceğim Nisoş. Kaçışın yok. Şuna ben giydireceğim. Artık hangisini sen giydirirsen diğerini de.
Hayır, ikimiz de iki kombini bebekleri giydireceğiz. Böyle anneciğim bunu asla makassız açamayız. Çünkü bantlamışlar.
Bakalım bir. Şuradan açma yeri var.
Ben açayım. Ben açacağım. Ben açacağım. Ben açacağım.
Tamam tamam, sen açacaksın. Ben kenarlarını açıp bırakacağım sana zaten. Hayır hayır, makaslık bir yeri yok.
Arkadaşlar.